Alo 186 Çağrı Merkezimiz Van, Muş, Bitlis, Hakkari illerinde yaşayan 750 bin aboneye 110 kişilik kadrosu ile kesintisiz iletişim hizmeti vermektedir. Çağrı merkezimizi arayarak ya da alternatif iletişim kanallarımız olan sosyal medya hesaplarımızdan ve web sitemizdeki canlı sohbet kısmından 7/24 bizlere rahatlıkla ulaşabilir. Enerji arzında yaşanan aksaklıklar, abone bilgilerini güncelleme gibi tüm konularla ilgili kesintisiz iletişim hizmeti alabilirsiniz.